Aha, araba spamlandı.
<laughs>
Ya bu ne oğlum, araba niye spamlandı burada?
Ne oluyor oğlum?
Bekle Berkay.
Gidiyoruz.
Kanka yavaş yavaş sürsene, yoksa öleceğiz.
Ay bayıldım Emrah.
Kanka bakta kal.
Aa kafam kafam. Berkay bana bak Berkay. Berkay bana bak Berkay.
Samet. Samet.
Görüyor musun beni Berkay?
Çıldıracağım Samet. Samet. Samet.
İnci dur İnci.
Batuhan, Batuhan bana bak Allah'ına.
Nerede?
Kafayı
İnci bırak beni İnci.
Seni tutmuyorum zaten.
İnci yardım et, kafam kaldı.
Samet kafayı yiyeceğim Samet.
Ya Samet tekerden çık, araba gidiyor.
Dur yardım ediyorum.
Samet kafayı yiyeceğim.
Dur.
Emrah sen ne yapıyorsun? Durun bayılacağım bayılacağım bayılınca düzelir belki. Ama bayıldım. Bayıldım düzelmiyor.
Hadi Samet.
Düzelmiyor kanka bu.
Samet tekerde mi?
Samet bilmiyorum kanka bir yerde ama anlamadım.
Ha gördüm kanka. Arabanın tekerine girmiş, araba gidiyor.
Oo. Kanka götün titriyor. Götün titriyor. Emrah.
<laughs> Lan İnci ne yapıyorsun? Hala sigara içiyorum bak hala. Emrah. Emrah niye uyanmıyorum bir daha?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Oğlum bir kere bayıldım bir daha kalkmadım.
Oğlum babancı, baban da mı kamyoncuydu?
Aga nasıl sürüyorum ama. Dur şimdi tam. Hop.
Kafayı yiyeceğim Emrah'a bak.
Ha kurtuldum.
Dur olmadı olmadı.
Kurtuldun mu?
Kurtuldum. İnci nereye?
Bilmiyorum.